Değerli basın mensupları, kıymetli Burdurlular, bugün Burdur Belediye Meclisi'nde yeni Devlet Hastanesi'nin arkasında yapılacak olan 21 adet iş yerinin imar uygulamasının CHP'li meclis üyeleri tarafından reddedilmesiyle alakalı belediye meclis üyemiz Hüseyin Büyükeli size açıklamada bulunacaktır.
Burdur'umuza kazandırılan 475 yataklı Yeni Burdur Devlet Hastanesi'nin etrafında oluşan eczane, medikal, iş yerleri ve yaşam alanlarının eksikliği sorununun çözüme kavuşması için geçtiğimiz aylarda Burdur İl Özel İdaresi harekete geçmişti. Burdur İl Özel İdaresi, Ocak ayında hastane bölgesinde bulunan kendisine tahsisli arazilerde kamu yararına yapılacak ticari alanların oluşması için gerekli imar değişikliğinin yapılması adına Burdur Belediyesi'ne başvuruda bulunmuştu. Konu Ocak ayı meclisinde gündeme gelmiş ve Şubat ayında görüşülmek üzere İmar Komisyonu'na sevk edilmişti. Komisyon çalışmalarının ardından Mülkiyet Hazine'ye ait İl Özel İdaresi'ne tahsisli Bahçelievler Mahallesi 702 ada 309 parsel nolu 29.988 metrekare yüz ölçümlü taşınmazın toplam 1600 metrekare inşaat alanı kısmının asma katlı ve kamu yararı amaçlı kullanılmak üzere kullanıma açılması için yapılan başvuru Şubat ayı meclisinde gündeme geldi. Değişikliğin onaylanması halinde bu bölgede Burdur İl Özel İdaresi tarafından 21 adet iş yeri yapımı için harekete geçilecek olup planlanan iş yerleri içinde eczaneler, medikal alanlar, kafeteryalar ve lokantalar olacaktı. Bu iş yerlerinin yapımı sonrası hastane bölgesinin canlanması ve bölgeye ciddi bir hareketlilik kazandırılması amaçlanıyordu. Ancak Burdur Belediye Meclisi maalesef bugün kamu yararına olacak bu konu hakkında AK Parti meclis üyelerinin kabul, CHP meclis üyelerinin çekimser oylarıyla bu teklifi kabul etmeyerek bölgenin gelişmesi, ticari alanların artmasını engellemiştir. O bölge yalnızca 8 şanslı eczacıya bırakılmış ve bu bölge sadece onlara mecbur hale getirilmiştir. Burdur'umuz ve bölge için 21 adet iş yeri açılmasının engellenmesinin sebebini sorduğumuzda ise sorularımız cevapsız kalmıştır. Burdur Belediyesi bölgedeki kendine ait 10 adet parseli 5 katlı ticari ve konut alanına çevirip ihaleyle satarken, ki bu konuda bizim görüşümüz belediyeye daha büyük kar sağlayacak avantajlı tekliflerin değerlendirilmesiydi. Diğer parselde 8 adet yapılan eczaneyi yine ihale edip o şanslı kişilere satarken oluşan kamu yararı maalesef yine konu bir kamu kurumu olan İl Özel İdaresi arsaları olduğunda belediye tarafından uygun görülmemiş ve reddedilmiştir. Konuyu eczacı, medikalci ve tüm Burdur halkının vicdanına bırakıyor. Katılımları için siz değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz.